Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine böyle cennet mekanımıza geldik. Köyümüze geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videolarda bahsetmiştim. Köyde bir tane benekli köpeğimiz vardı. Yavruladı. Bir sürü yavrusu olmuştu. O ara ben bir çuval mama bıraktım buradaki e, ablamıza. Zaten onlar da baktığı için çok fazla gelemedim. Çünkü bakan birisi vardı zaten. E, ve köyde gerçekten çok uzak. Yani bu videomu ilk defa izleyenler varsa gidiş geliş arkadaşlar yüz altmış kilometre. Oo, bu arada bak gördünüz mü arkadaşlar? Uçak tepemizden uçuyor. Vallahi var ya, Allah askerlerimizi de korusun. Bütün askerlerimizi, bütün polislerimizi, bütün güvenlik mensuplarımızı da bu uçağın vesilesiyle buradan arkadaşlar iyi dileklerimizi sunuyoruz abilerimize. Şimdi bizim köyde o yavrular doğmuştu. Abla bakıyordu. İnsanlar da yazıyor ya köyü unuttun, köyü unuttun, gitmiyorsun. Arkadaşlar o kadar uzak ki yani gerçekten gelmek gitmek bayağı bir zaman kaybı. Yazın çok fazla gelmemeye çalışıyorum. Çünkü zaten yazın yemek buluyorlar, yani verdiğimiz yemekleri de yemiyorlar. Ama bugün ne getirdim onlara? Gel hemen gösterelim. Kemik aldım, göğüs kafesi aldım. Ayrıca bir de bunun etli versiyonu şöyle ufaktan gözüküyordur. Yağlı mağlı etli tavuk göğsünün bir parçası herhalde, ondan aldım. Ayrıca geçen gün bir tane arkadaşımız köpeğine şu mamadan vermiş. Kaliteli bir mama normalde bu. Bunu köpeğine vermiş, köpeği bunu yememiş arkadaşlar. Bana verdi. Ee, köydeki köpeklere veya sokak köpeklerine verir misin diye. Ben de buraya getirdim. Köpeklerin önüne koyacağız. Yesinler. En azından o anne köpeği iyi beslememiz lazım. Zaten gariben burada yemek bulamaz yoksa. Şu an olduğu yerdeki sahibi veriyor ama yine de biz de destek çıkalım. Şimdi zaman kaybetmeyelim. Hemen köyümüze gidelim. Yavru köpeklerimizi besleyelim. Güzel bir video ile olayı bitirelim. Evet, reisimizin yanına geldik arkadaşlar. Ne yapıyorsun aslan parçası? He? Maalesef yine ayağı arkadaşlar sakatlanmış. Artık ya birisi vurdu ya da e, başka bir olay oldu. Gel gel, hanımını da sevelim, gel. Gel buraya gel gel lan lan lan. <laughs> Gel. Ulan sen var ya nasıl beni özlemişsin ya. Bak bak bak. Ne yapıyorsun oğlum he? Ne yapıyorsun? Elimi yüzümü her yerimi yaladın gene. Arkadaşlar reis böyle özledim mi duramıyor yerinde. Üstüme başıma çıkmaya çalışıyor. Gel bakalım gel. Gel. Ne yapıyorsun paşa? He? Ne yapıyorsun aslanım? Gel bakalım. Bak bak bak, ellerimi yalıyor daha bir de. Lan niye elimi yalıyorsun? He? <laughs> Hoppala, o bırakmıyor. Gel sarılalım gel. Gel. Hoppala aslanıma. Arkadaşlar bu, bugün bayağı bir yemek getirdik. Ama ayakları yine e, maalesef ki zarar görmüş. Bu da bizim anne köpeğimiz arkadaşlar. E, bunun gerçi yavruları kalmadı yani. Yavrularının bir tanesini ben aldım zaten. Badeyi ben sahiplenmiştim. Diğerleri artık bir kısmı öldü. Bir kısmını başkaları götürdü. E, oldu yani bir şeyler. Gel oğlum gel gel, tamam buradayım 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 gel. Gel. Ne yapıyorsun? He? Yakışıklı.
Arkadaşlar şimdi bazen bana diyorlar neden daha bunu götürmedin? Cuma abiden yeri satın aldığımız için daha Cuma abi çıkmadı. Ve içeride şu an kafes sayısının iki katı üç katı yuva var. O yüzden e, bunu götürsem koyacak bir yeri yoktur yani orada. Planlarda değişiklik olabiliyor. Çünkü e, bu köpek artık yetişkin bir köpek. Büyük bir köpek. Ve hayatta artık tutunabiliyor. Maşallah böyle dalyan gibi de olmuş. Ya bunu götürürüz arkadaşlar ya da bunun yerine bir tane yavruyu kurtarırız ekstradan. Yani e, şimdi bunu götürme planımız vardı biliyorsunuz ama plana dahil olmayan bir olay vardı. Diğer köpeğin yavruları plana dahil değildi. Zaten şu köpeğin yavrularından bir tane sahiplendik. Bir kısmını da barınağa götürdük. Ee, eğer ki bunun diğer eşinden benekli köpeğin de yavrularından bir tane alırsak bu maalesef burada kalacak. Çünkü bunun yerine onu almış olacağız. E, çünkü biliyorsunuz yavru köpeğin ölme ihtimali daha çok ve e, yaşama ihtimali düşük olduğu için bu maşallah böyle baksanıza şuna gel. Bu artık hayata tutunmuş arkadaşlar. Yani hayatında şu an bayağı bir güçlü konumda. Ee, ama o yavru köpekler küçük oldukları için onların yaşaması daha zor. Ve maalesef ki zaten çoğu da ölüyor. Yani bakalım inşallah en hayırlısı olur, en güzeli olur. Yani şimdi keşke böyle yerim olsa da hepsini alsam. E, yerimiz de kısıtlı olunca maalesef e, yedi yüz metrekare bir alan yani. Oraya kaç tane köpek sığar ki? Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi bunun yavrularını ziyarete gideceğiz birazdan. Onlara yemek getirdik. Ya bunlar böyle sıcak havalarda arkadaşlar çok fazla e, yemek yemiyorlar. Ne oldu, ne oldu söyle. He? Neyse bunlara şimdi yemek verelim. Gel. Gel koş. Şimdi bunlara sert etten vereceğim biraz. Biraz da diğerinden veririz artık. Şöyle poşetimizi açalım arkadaşlar. Şimdi şöyle of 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 gelin bakalım. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Al. Gel kızım al. Al. Hayır bu da onun, gel. Gel buraya gel. Al al sen de bunu al. Aferin. Oo bayağı acıkmışlar arkadaşlar. Şöyle bugün bunları var ya ziyafet yaptıracağız usta. Bunlar böyle karınları tıka basa dolacak. Al bakalım oğlum. Aferin. Evet hanımefendinin de hanım ağamızın da ayaklarına kadar getiriyoruz. Al kızım al al yemek ye. He, bu acıkmış bayağı. Oğlum sen ne kadar acıktın lan? He? Niye böyle acıktın abi? Al. Ha bu da hiç keyfini bozmuyor ha. Uzanmış yere ne güzel. Al bakalım al. Vallahi bu da var ya hiç kendini yormuyor ha, ne güzel. Yerde yattığı yerde yiyor arkadaşlar.
Ulan var ya, bunlar beslendikçe ben çok mutlu oluyorum ama kışın daha zor arkadaşlar. Kışın bunlar yemek bulamıyorlar. Şimdi köyün içinde bir sürü insan gelmiş az olduğu için. Ama kışın bu garibanlar yemek bulamıyor. Kışın daha çok geliyorum. Yazın böyle ara ara geliyoruz. Ziyaret edip gidiyoruz tekrardan. Al bakalım. Al. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar serinlemeleri için su var. Ayrıca köyün aşağı tarafında da pınar var. Pınar akıyor böyle bildiğiniz şarıl şarıl böyle dağların tepesinden karlardan eriyen sular gelip orada bunlar için su kaynağı olabiliyor. Yani burada su var mesela. Burada serinliyorlar. Az önce yıkanmıştı hatta. Bunu içmiyorlar tabii ki pis olduğu için. Baksana şuraya. Bayağı bir pislik içine girmiş arkadaşlar. Buradan böyle damla damla su geliyor bakın bu hortumdan. Ama genel olarak su içmeleri için de aşağıda kaynaklar var. O kaynaklardan su içiyorlar. O yüzden su konusunda sıkıntı olmuyor. Ulan sen var ya doyana kadar hepsini sana vereceğim. Hanımefendi buyurun. Buyurun efendim. Al. Al bakalım. Al hadi al ye. Hoppala. Sen de bunu ye. Yani buradan küçük kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Hayatta başarılı olmak istiyorsanız, hayatta iyi yerlere gelmek istiyorsanız, maddi sermayeniz yoksa bile arkadaşlar en başta manevi sermayeniz olsun. İyi insan olursanız bu hayatta her şeyin en iyisine layık olursunuz. En güzel arabaya binersiniz. En iyi insanlarla tanışırsınız. Çünkü zenginlik en başta iyi olmaktan geçiyor. Bakmayın böyle bazen kötü insanlar zengin olabiliyor. Doğru, hak veriyorum size. Ama onların da imtihanı o arkadaşlar. Bu dünyada maddi zenginlik yaşıyorlar ama manevi zenginliklerini kaybediyorlar. Ve onların sonu biliyorsunuz ki cehennem oluyor. Siz onlardan olmak istemiyorsanız, hem helalinden kazanmak istiyorsanız, hem de iyi bir kariyere sahip olmak istiyorsanız iyilik yapın. Yani şuradan böyle verdiniz ya. Emin olun bu iyiliğin karşılığı bana çok daha kaliteli bir şekilde geri dönüş yapacaktır. Yani ben bazen görüyorum adamlar trilyoner, milyonluklar ama bir tane hayvana, bir tane insana hayatına zerre faydası olmamış. Kendi parasını kendisi yemeyecek kadar cimrileşmiş. O yüzden siz, siz olun arkadaşlar. Küçük kardeşlerime ilk başta onu söylemek istiyorum. İyi insan olun. En iyi zengin de siz olursunuz, emin olun. Gelin la gelin, gidiyoruz. Şu hayatın adaletine bak lan. Adamlar oturmuş orada. Ben de böyle hizmet yapıyorum kendilerine. Buyurun efendim. Oo, gerildi bir de. Al al kalk da yemeğini ye kalk. Ah. Oğlum ayakta ye la, günah la. Oğlum bir şey diyeyim, bunlar kesin toklar. Tamam mı? Benim hatırım için yiyorlar gibi hissediyorum ben. Bu arada eğer Survivor'a başvurursa, yani başvurdum da Survivor'a katılırsam arkadaşlar, öyle bir hayalim var. Katılırsam, oradan ödül kazanırsam kesinlikle bu sokak hayvanlarına bir kısmını sokak hayvanlarına harcayacağım. Bakalım hedeflerimiz, hayallerimiz var. Bakarsın gerçek olur. Oradan reise selam göndeririz. Değil mi reis?
Bu arada arkadaşlar Trendyol'dan şöyle bir powerbank aldım. otuz bin amper. Ben bunu bayağı bir zamandır kullanıyorum. Hala bir diş bile eksilmedi. Şurada kenarında da ışığı var. Şöyle bir göstereyim. Basıyoruz şimdi mesela. Şöyle ışığı var. Karanlıkta mükemmel aydınlatıyor. Şimdi ben böyle şeyleri bazen alıyorum internette, Instagram'da benden görüyorlar. Abi nereden aldın, nereden aldın diye soranlar var. Arkadaşlar şu an bu Trendyol'da iki yüz elli T L yerine yüz otuz T L mi öyle bir şey düşmüş herhalde. Yani şu an indirimi kaçırmamanız için linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Ayrıca böyle bir el feneri aldım. Bu da yüz yüz elli T L civarındaydı herhalde. otuz beş T L'ye düşmüş arkadaşlar. Şimdi karanlıkta bazen videolar çektiğimi çok lazım oluyor. Bu da bu şekilde efsane aydınlatıyor. Bak gündüz mesela şu an. Şu an saat daha beş buçuk civarında. Bakın nasıl aydınlatıyor. Bak gördün mü? Şu ağacı görüyor musun? Bak bu gündüz havada bile oraya kadar aydınlatıyor arkadaşlar. iki saat şarjı gidiyor. Yani toplam iki saat yüksek performansa şarjı gidiyor. iki saatte düşük performansa şarjı gidiyor. Pil derdine de gerek yoktur. Şuradan prize takıyorsunuz arkadaşlar. Şarj oluyor. Ayrıca şu da bu da arkadaşlar on defa herhalde sekiz on defa şarjı dolduruyor. Telefonunuzu doldurabiliyor. İki tane çıkış yeri var burada. Ben şimdi böyle almadığım, denemediğim şeyleri kesinlikle tavsiye etmem. Bu ürünleri de almanız için sizlere bir link vereceğim. Linki açıklamada bulabilirsiniz. O link üzerinden alışveriş yaptığınızda bu ürünlere güvenilir bir şekilde ve indirimli bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bunları da böyle araya sıkıştırmış oldum. Gel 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 gel. Vay vay vay. Vay benim anam babam vay. Ulan var ya sen eşeği. Oo bak gördün mü ne kadar toz çıktı. Bak bak bak. Oo oğlum bu. Aha gözüne bir şey girmiş. Dur dur dur. Geri çıktı mı? He çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir çubuk girmişti içine. Aslan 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 aslan. Gel şöyle bir masaj yapalım gel. Bak bak bak. Oh. Vallahi var ya ne güzel de masaj yaptık. Şöyle bir reisime masaj yapayım ya. Ele ver bakalım ellerini ver. Oh. Oh. Kaldır boynunu, kaldır boynunu. Bizim Bade arkadaşlar bazı renklerini reisten almış. Bizim Bade çok güzel köpek ya. Vallahi arkadaşlar mükemmel bir köpek. Şimdi biliyorsunuz sokak hayvanlarının algısını bizim Bade üzerinden kıracağız. Yani insanlar sokaktan sahiplendikleri köpekleri ileride nasıl görebilecekler? İyi bakıldığında onu göstereceğiz. Bade bizim var ya, ya meleğimiz ya, vallahi meleğimiz. Bak mayıştı, yüzünü çeksene bir. Arkadaşlar şu an mayıştı iyice. Adam şu an yüksek semalarda uçuyor hayallerinde. Oh oh oh. Vallahi var ya reis. Ulan bana hayatımda böyle kimse masaj yapmadılar. Böyle kimse masaj yapmadı. Şimdi zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeyelim. Hemen yavru köpeklerimizin annesini de besleyelim. Daha sonra videomuzu bitirelim yavaştan. Değil mi? Yavaştan bitirelim artık. Hadi gel gidelim. Evet, ikinci durağımıza geldik arkadaşlar. <laughs> Bak bu ne kadar küçük olmuş değil mi? Bu ne kadar narin arkadaşlar. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel, gel, gel.
Bana dur dur dur. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Arkadaşlar bu köpek burada kalıyor. Gel. Gel bakalım gel. Oy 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 tamam tamam. Nasıl mutlu oldu bak, nasıl mutlu oldu. <laughs> Kavga mı etmiş abi bu? Of aman. Gene mi dövüşmüş? Oo gel. Şimdi senden bahsetmiştim bir önceki videolarda.
Hoş geldin. Öyle mi?
Aynen öyle, öyle teşekkür ettik sana.
Rica ederim.
Ee, arkadaşlar bir önceki videoda Orhan abi de birisi dedim hani buraya bakıyor, köpeklere yardım ediyor. Ha düzenli yemek veriyor musun abi herhalde değil mi?
Yani elimizden geldiği kadar.
Yemleri, suları, her şeyini veriyorsun.
Doğru.
Nasıl yavrular hepsi yaşıyor mu?
Yavruların hepsi yaşıyor, evet.
Ama sağlıklılar mı?
Diğer dişi biraz problem çıkarmış da bir iki yavru.
Buraya mı gelmiş?
Hı hı.
Buradan saldırmış.
Evet.
Hadi. Arkadaşlar o dişi köpek biraz kıskanç mı desem, değişik mi ne? Ben çünkü buradayken de buraya gelmişti. Ben çıkardım ama demek ki sonradan gene gelmiş, yoklamış.
Doğru, bir iki, bir iki tanesini öldürmüş hayvanlarını.
Öldürmüş.
Hı.
Ciddi misin?
Evet.
Oo, iki tane yavru öldü o zaman.
Öldü. Bir tane yavru öldü. Üç tane öldü hatta.
Hadi canım.
Tabii on bir taneydi.
Evet.
Şimdi sekiz tane var.
Parçalayıp mı öldürmüş?
Hı hı, öyle yapmış.
Arkadaşlar o diğer dişi köpek bunun yavrularından üç tanesini öldürmüş maalesef. Zaten bunu hiç sevmiyor abi.
Doğru, dövüşüyorlar sürekli, baksana problem var.
Birbirlerini hiç sevmiyorlar arkadaşlar. Yani onlardan birinin bu köyde gitmesi gerekiyor bence.
<laughs> Doğru söylüyor.
Vallahi.
Doğru doğru.
Çünkü bayağı bir kavga ediyorlar. Ben bir ara zor aldım, ayırdım ya. Şöyle bir e, yavruların oraya gidelim. Arkadaşlar bizim verdiğimiz mama neredeyse olduğu gibi durmuş abi. Değil mi? Hiç yememişler. Anam arkadaşlar maşallah. Arkadaşlar sekiz tane var. Maşallah çok güzeller ya. Biraz büyümeye başlamışlar ama daha anneden ayrılamazlar şimdi.
Yok canım, anneden ayrılamazlar.
Aynen ortalama bir yirmi beş günü var daha abi.
Çünkü süt emiyorlar. Aynen.
yirmi yirmi beş gün sonra bunlar anneden ayrılır arkadaşlar. Şimdi bu alta bir şey serin demişsiniz de gerek yok bence. Zaten toprak ya.
Kim demiş?
Ya millet yazdı işte yoruma e, yumuşak bir şey serin diye de.
Yok yok. Bunu anne şey yapıyor. Öğlen ısındığında komple açıyor. Yarım metre derinleştiriyor burayı.
Hadi. Tabii bak gördün mü?
Yavrular giriyor içine, uyuyor. Serin serin.
Vallahi ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Yani şu an bu toprakta olmaları ve böyle kapalı bir yerde olmaları bunlar için büyük bir şans abi.
Tabii canım, öğlen sıcağında burası.
Yani hiçbir sokak köpeğinin bulamayacağı bir yer.
Doğru doğru.
Ve eski köy evi olduğu için burası altı toprak evi olduğu için arkadaşlar çok serin bir yerdir.
Doğru, toprak evet.
Vallahi bu yavru köpekler çok şanslı. Ben de et getirdim abi. Ha bak burada da arkadaşlar böyle yemekleri var sürekli önlerinde. Aynı şekilde suları da var. Ayrıca bizim mamamız da burada. Daha ne olsun ya, vallahi daha ne olsun. Orhan abi de böyle traktörü doldurdu. Ne ya bu, su mu? İlaç mı?
İl- ilaç atacağım ben.
Ha, İlaç da bu mu?
Aha, ilaç bu.
Ne için abi bu ilaç?
Bu şey potasyum. Fıstık iç dolumuna şey destekçi.
Şimdi Orhan abi böyle motoruna gidecek abi. Abi sana kolay gelsin.
Biraz dağınık ev.
Yok yok sıkıntı yok.
<laughs> Sağ olasın.
Yine sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Tamam, sağ olasın.
Eyvallah teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ya hayvanlarla ilgilendiğin için.
Eyvallah. Biz yem mem verip e, girip çıkabiliriz değil mi içeriye?
Tabii tabii, problem yok. İstersen anahtarı veririm.
<laughs> Eyvallah çok teşekkürler vallahi sağ olasın.
Açık otur. Vallahi ne olacak? Bir şey olmaz.
Kolay gelsin abi sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Sen gidiyor musun şimdi?
Sağ ol. Gideceğim ben.
Buna biraz yumuşak da verelim. Hatta sen şununla gel idare et kral. Dur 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 hayır bekle. Gel. Oo. Ya buna bayılıyorlar ya. Vallahi şu ete var ya bayılıyorlar arkadaşlar.
Oo, gördün mü? Bak şimdi bak. Of aslan be, aslan be. Resmen yırtıcı bir aslan. Şimdi arkadaşlar şu bol etliden de şu köşeye biraz bırakacağım. Bu daha sonra bizden sonra devam etsin yemeğe. Burada zaman kaybetmeyelim. Gel bakalım gel. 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 Of vallahi var ya. Bu köpek genelde burada takıldığı için buraya koyalım arkadaşlar. Burada bol bol yesin. Patlayana kadar yesin. Al. Al bakalım, al al al. Bunu da dökünce tamamdır arkadaşlar. Bu bunu burada yesin. Afiyetle yesin şimdi bu bunu. Şöyle buradan çıkmadan önce arkadaşlar size yavruları tekrardan bir göstereyim. Böyle bir yer. Harabe gibi görükse de bir köpek için çok mükemmel bir lüks yer arkadaşlar. Köpekler için muazzam ötesi bir yer. Merhaba. Arkadaşlar şu an hepsi dünyadan habersiz yatıyor. Çok güzeller ya maşallah. Arkadaşlar bu sekiz tane yavru köpek için isim önerilerinizi bekliyorum. Dişi ve erkek karışık olarak önerilerde bulunun. sekiz tanesi için böyle güzel isimlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini sahiplenirim ya, Allah'tan bir şey olmazsa. Zaten köyden de birkaç kişi istemiş. Bu babasına benziyor arkadaşlar bu gördüğünüz. Şunlara baksanıza ya, çok tatlı. Aa, şu annesinin aynısı arkadaşlar. Şu arada gördüğünüz var ya. Annesinin aynısı. Çok şekerler ya vallahi. Yavru olan her canlı çok tatlı oluyor maşallah. Ya şu tatlılara baksanıza ya arkadaşlar ya. Boncuk tanesi resmen bunlar. Birer Antep fıstığı bunlar arkadaşlar. Vallahi çok güzeller. Çok fazla elimize almayalım. Şöyle hemen arkadaşlarının, kardeşlerinin yanına bırakalım arkadaşlar. Aman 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 aman. Hoppala hoppala hoppala. Arkadaşlar şuna baksana, yakın çeksene bir. Anam anam çok güzeller ya maşallah. Abi çok tatlı bu ya. Vallahi çok tatlı. Ulan var ya, hepsini sahiplenesim geldi vallahi şu an. Hepsinden birer tane alasım geldi arkadaşlar. Öyle yerimiz olsaydı var ya. Ya bir de köpek bakmak çok zor arkadaşlar. Şimdi herkes şunu diyebilir ya, alsan ne olacak, alsan ne olacak, ama köpek bakmak gerçekten çok zor. O yüzden hepsine bakmak da mümkün değil. Hem maddi yardım gerekiyor insana, e, maddi güç gerekiyor, bir sürü güç gerekiyor. O yüzden hepsini alamayacağız maalesef. Bu arada ziyaretçilerimiz gelmiş. Arkadaşlar ziyaretçilerimiz gelmiş. Buradan uzaklaşalım şimdi, gel. Nenem ve dedemin evine gidecektim ama ona en son gideriz. Belki videonun dışına giderim. Ben şimdi şunları besleyeyim, hemen geleyim. Gel. Arkadaşlar şimdi şunu ikisine de ayırmam gerekiyor.
Sorunsuz bir şekilde ayırdık arkadaşlar. Şimdi bunlar da bunu afiyetle yerken ben diğer geri kalan mamayı da, yemeği yani, onu da hemen seri bir şekilde çıkartayım. Onlar da güzelce yesinler. Son olarak bu kadar mamamız kaldı arkadaşlar. Ama tabii ki sürpriz bitmedi. Kuru mamadan bunlara vereceğim. Bunlar kuru mamayı seviyorlar. Al bakalım. Arkadaşlar şimdi okulun içinde bir tane daha köpek gelmiş. Yeni bir köpek gelmiş. Bunlardan birer tane et alayım. Plansız verdik böyle, o yoktu diye planda. Hem kuru mama vereceğim hem de bir iki tane et vereceğim. Şöyle alayım. Elimi ısırmazlarsa. Herhalde. Arkadaşlar biraz da kuru mama koyalım o okuldaki köpeğe. Arkadaşlar okulu zincirlemişler. O yüzden şöyle atlayalım direkt. Gel gel. Oo, ulan ne olmuş böyle? Bu bayağı bir zayıf kalmış. Köpeğe su verdin mi? Ne zaman? Arkadaşlar bu bayağı bir zayıf olmuştu böyle. Bu ne böyle? Tövbe estağfurullah.
O gün tilki geldi, her tarafını parçaladı.
Burada mı?
Evet, şurada parçalıyordu. Şu kadar bir şeydi.
Allah Allah arkadaşlar şu köpeğe baksanıza. Bayağı küçük kalmış, bayağı bir kötü olmuş. Yani buraya bir mama bırakmamız lazım artık su kabı getirmemiz lazım. Sen git evden su kabı getir. Burada su var mı? Okulun içinde muslukta su geliyor mu? Biz bunu çıkartalım dışarıya.
Dışarı çık bence dışarı çıkabilir mi? Normal dışarı yani.
Dışarıya gidebiliyor mu? Bu okulun, okulun dışına çıkabiliyor mu?
Okulun dışına.
Evet, çıkarttık dört beş defa yine girdi.
He.
Nereden giriyor?
Bir delik var, oradan giriyor.
Hangi delikte lan?
Şurada.
Allah Allah, gel bir göster.
Kapattık, yine girmiş.
Allah Allah, şuna bak ya.
Bir de küçük ya.
Küçücük daha bir köpek yani resmen. Eğer iki üç gün daha kalsa açlıktan ölür burada. Gel bir şunun çıkıp girdiği yeri bulalım. İlk başta çıkıp girdiği yeri tespit edelim arkadaşlar. Eğer ki kendi bilinçli bir şekilde giriyorsa demek ki buraya güvenli hissettiği için giriyordur. Bu arada burası eski köy okulu arkadaşlar. Burası terk edilmiş. Şu an köylüler burada cenaze olduklarında burayı o amaçla kullanıyorlar arkadaşlar. Neresi?
Bu delikten giriyor.
Oğlum orada delik var mı çıkabileceği?
Evet, orada delik var.
Allah Allah. Yok abi yok.
Dışarıda da gözüküyor.
Arkadaşlar bu köpeği bizim çıkartmamız lazım. Buradan girip çıkıyormuş. Anam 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 nasıl mutlu oldu bak. Arkadaşlar çok mutlu oldu. Sen buna su kabı getirsene bir. Su kabı getir, su içirelim. Koş koş koş. Allah Allah abi bu çok vitaminsiz ya. Ben bilseydim arkadaşlar buna ıslık mama getirdim ama bunu ben bilmiyordum köyde bir köpek olduğunu. Ya keşke şu mamayı yese daha iyi olur da. Onu da yemedi nedense.
Aç abi sen.
Çok acıkmış ya. Çok acıkmış bu. Bu köpek arkadaşlar istisna değil. Bu köpek nadir böyle denk gelen bir köpek değil. Böyle köpekler maalesef ki yeryüzünde çok fazla var. Şu an bu videoyu izlediğiniz esnada birileri tarafından öldürülen köpekler, birileri tarafından köşeye sıkıştırılmış işkence görülen, e, gören köpekler veya e, birileri tarafından başları ezilen, kuyrukları kesilen kediler mi dersiniz? Bir sürü zalimlikler var. O yüzden yani bu gördüğünüz köpeğin bu durumda olması inanın çoğu köpeğe göre şanslı bir durum. Yani o kadar köpek zor durumda ki, o kadar zulüm altındalar ki, yani şu durumu var ya, gerçekten şükretmek gerekiyor bazen maalesef. Ama Allah'tan bizim gibi bir insana denk geldi de şimdi bunu buradan kurtarmayana kadar gitmek yok. Şimdi bunu, bunu biz burada yemeğini verelim, suyunu verelim arkadaşlar. Daha sonra baktık ki bu köpek e, burada bayağı bir kötüye doğru gidiyor. E, şimdi zayıflamış ama enerjisi yerinde, aç kalmış, ondan dolayı böyle. Eğer ki durumu kritik olursa ben bunu direkt barınağa götürürüm. E, bakalım. Şimdi çocuk suyu getirsin, suyunu da verelim arkadaşlar. Yazık ya, vallahi üzüldüm. Şimdi küçük kardeşimiz suyunu koymamız için kap getirdi. Güzelce su koy ona. Hemen getir suyunu verelim. Gördüğünüz gibi şu an o etini de oraya saklayacak. Daha sonra yemek için aslında. Yani aç kalınca maalesef ki durum böyle oluyor arkadaşlar. Bakın o köşeye sakladı. Şu an üstünü kapatıyor. Yani hayvan açlığını biliyor ve daha sonra aç kalacağını bildiği için onu ileriye dönük yatırım amaçlı saklıyor şu an. Evet, suyu da geldi böyle arkadaşlar. Şunu alalım. Oo, bayağı da susamış arkadaşlar. Ulan yazık ya. Koş hadi koş, yemeğini ye, koş. Ama. <laughs> Aferin sana. Maşallah, bak bak teşekkür ediyor bize. O yemeğini de şuraya koyalım. Aynen oraya koy. Bu yem buna var ya arkadaşlar, iki üç gün yeter. Abi senden ricam. Suyunu ver. Ara ara yemek ver. Ben şimdi sana mama da bırakırım. Şöyle bir plan geldi aklıma arkadaşlar. Şimdi bu köpek birkaç gün kalsın. Şu an günlerden perşembe. Pazar gününe kadar veya cumartesiye kadar burada kalırsa ben cumartesi veya pazar geldiğinde bu köpeği alırım. Barınağa götürürüm. O zaman Rahat bir hayatı olur. Şimdi ben buna pazar gününe kadar yetecek kadar mamasını koyayım arkadaşlar önüne. Yesin o güne kadar. Daha sonra ben bunu alırım, barınağa götürürüm. Orada en azından önünde yemeği suyu olmuş olur düzenli şekilde. Bir insan bu hayvanı buraya bırakırken olan bir düşünür lan. La bu suyu nerede içecek, yemeği nerede yiyecek? Vallahi yazık günah arkadaşlar. Nasıl bir mantığa sahip inanın çözmüyor, e, çözemedim bu insanlığı. Neyse Allah'tan biz varız ya. Biz o kalleşlerden daha güçlü olduğumuz için sıkıntı yok. Bakarız her türlü. Şimdi biz geri kalan mamayı sana verelim. Tamam mı?
Tamam.
Sen her gün biz gelene kadar bunlara ver. Söz ver.
Söz.
Adamsın lan, sen yaparsın. Şimdi mamayı gel gidelim sana verelim. Ama sularını ihmal etme bak, tamam mı? Her gün su ver. Çünkü su vermezsen bunlar susamaktan ölürler. Havalar çok sıcak. Her gün orada kap var diye. O kabı doldur. Anlaştık. Adamsın lan. Cumartesi geldiğinde bu köpek yaşarsa sana harçlık vereceğim. Kaç T L vereyim? Tek ne yapacağım biliyor musun? Günlük yemini ver, suyunu ver. Başka hiçbir şey yapma ama ver bak, tamam mı? Ölürler yoksa. Hadi gelin gidelim. Hadi elveda güzel köpek. Kendine çok iyi bak. Yemeğin orada, suyun orada. Şimdi yeterince yemeği de bırakacağım senin için. Burada güzel güzel yaşarsın. Pazar gününe kadar ama. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Destek amaçlı beğenmeyi, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın ya. iki dakikanızı ayırmanıza bile gerek yok. Bak on saniyede bu işlemi yapabilirsiniz. Beğen butonuna basıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz bir de orada abone olma butonu var. Ona bastı mı bitti. Cebinden para da çıkmıyor. Bedava zaten. Bedava olan hizmet arkadaşlar. Bizden esirgemeyin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sinyalci Hasan'la beraber. Bay bay.